Bazıları iman edip salih amel işleyenlerdir. İşte onlara müjde ver. Altlarından ırmaklar akan cennet onlarındır. İşte onlar oradadır. Kendilerine her biri için meyveler ve çeşitli ürünler verildiğinde, aynen bu daha önce rızıklandırıldığımız derler. Onlar benzetir rızıklarını aynen dünyadakilere. Çünkü onlara benzer sunulur. Artık orada tertemiz eşler de onlar içindir ve orada ebedi kalacaklar. Bakınız bir sivrisinek ya da ondan büyük ya da daha küçük bir şeyi Allah örnek vermekten çekinmez. İman edenler bilir bunları. Kesinlikle bu gerçek misaller yerli yerindedir. Ama inkar edenler, Allah bu örnekle ne kastediyor derler. Allah birçoğunu saptırır. Rıfkıyla da birçoğunu hidayete erdirir, doğru yola eriştirir. Allah ancak dosdoğru yoldan çıkıp giden kimseleri saptırır. Bu fasıklar Allah'ın ahdini kesin onayladıktan sonra bozarlar. Allah'ın kendisiyle birleştirilip ulaştırılmasını emrettiği şeyi keserler. Karışıklık çıkarırlar yeryüzünde. İşte kayba uğrayanlar onlardır. Allah'ı nasıl inkar edersiniz ki siz ölü idiniz, sizi yarattı, diriltti, sonra öldürür. Rabbiniz size yine diriltir, sonra tekrar döndürüleceksiniz.